Sadece bir kurultay değil, bir partinin geleceği. Sadece bir dava değil, siyasetin en popüler isimlerinin kaderi. C H P kurultay davasında kim neyle suçlanıyor? İşte davanın A'dan Z'ye özeti. Birincisi, kurultayın iptal edilmesi için açılan dava. Burada davayı açanlar diyor ki o kurultayda hile yapıldı, delegelerin oyları rüşvetle etkilendi. Bu yüzden sandıktan çıkan sonuç gerçek iradeyi yansıtmıyor. İstedikleri şey de mahkemenin bu kurultayı yok sayması, yani tamamen iptal etmesi. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer mahkeme bu talebi kabul ederse Özgür Özel ve yönetimi gider, yerine kurultaydan önceki yönetim yani Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi geri döner. İkincisi de bu iddialarla ilgili açılan ceza davası. Buradaysa sanık koltuğunda Ekrem İmamoğlu, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay gibi partinin önemli isimleri oturuyor. Onlara yöneltilen suçlamada oylamaya hile karıştırmak. Savcılık bu isimler için hem hapis cezası istiyor hem de siyasi yasak getirilmesini. Yani özetle ortada iki tane tablo var. Bir yanda partinin bugünkü yönetimini koltuğundan edebilecek bir iptal davası, diğer yanda da aynı iddialar yüzünden partinin en önemli isimlerinin siyasi geleceğini tehlikeye atabilecek bir ceza davası.